Sahtekarlıkta sınır tanımıyoruz. Zemzem suyunun içine çeşme suyu katmışlar. Hem de çeşme suyu, menba suyu filan da değil. Ben o zemzem suyundan da şüphe ediyorum. Niye? Çünkü Mekke'den tırlarla geliyormuş sözde. Mekke'den öyle tırlarla sulara izin vermezler arkadaşlar zemzem suyuna. Ben gittim oraya. 5 litreyi ancak alabiliyorsun. Onu da kaşeli maşeli yani öyle hani ya ben 10 tane 5 litre alacağım yok. Vermiyorlar, tamam mı? Bir tane veriyorlar. Onu da uçağa bir tane yükleyebiliyorsun. Evet, tırlarla geliyorsa o tırın içine giren su adı zemzem olabilir ama kendisi nereden geliyor? Belki Tunus'tan geliyor, belki Ürdün'den geliyor. Yani Suudi Arabistan'dan tırlar dolusu zemzem suyunun çıkarılıp da Adana'ya kadar getirilebileceğine bir ihtimal vermiyorum. İki, çeşme suyu katıyormuş. Şey adam katar yani. Şimdi domuz eti katıyoruz etin içine. Ayçiçek yağı katıyoruz zeytinyağının içine. Sucuğun içine ne kattığımız meçhul <laughs> yani. Her bir naneyi katıyoruz sucuğun içine de. Suyun içine su katmışlar. Yine dürüstler yani. Suyun içine işeyebilirlerdi bile yani, tamam mı? İşeyebilirlerdi bile.